Merhaba. Resim yapıyordum. Şöyle. Bittikten sonra, daha doğrusu bitmeden önce bir şeyler hakkında konuşma ihtiyacı duydum. Genel olarak zaten e, insanlar mutsuz olduğunda, bir çıkmazın içine girdiğinde bunu anlatabilecekleri birine ihtiyaç duyarlar. Ben ne zaman üzülsem bu durumda, elime telefonu aldığımda birine ulaşmak istiyorum. E, ne kadar yakın olursam olayım, e, ne kadar seversem seveyim, hayatımda ne kadar iyi insanlar olursa olsun, onlarla tanıştığım ortam onları içimi açmaya e, vesile olmuyor maalesef. E, bu nedenle onları da suçlayamam. Çünkü bir yerde bir sınırı koyan benim ve bu sınırdan şikayetçi olduğumda onları suçlayamam. Bu son zamanlarda da kendimi çok mutsuz hissettim. E, bu tanımı çok fazla yaptığımı fark ettim kendi hayatımda. Ama bu sonuncusu beni çok kıran bir şey oldu. E, kendi içimde. Bir olay değil e, ama birçok olayın birikmesiyle sınırların zorlanması sonucu ortaya çıkan bir duygu durumuydu benim için. Ve bir şeylerin sonuna geldiğimi fark ettim. E, bazı şeylerin sonuna gelmek e, gerçekten de çok zormuş. Çünkü hayat öyle bir şey ki e, bilmediğiniz bir yola sizi sokmuyor. İnsan zaten böyle bir şey. E, her zaman tanıdık duygularla hareket ediyor. Bu bizi üzse de, kırsa da, mutsuz hissettirse de e, tanıdık duygular ilk tercihimiz oluyor. Bende de galiba öyleydi. Bu nedenle bu sona yaklaşmam benim için biraz zordu. O kırılma noktasını yaşadıktan sonra içimdeki o burukluğu tarif edemem. Çünkü hala yaşıyorum. Ee, ama bir yerde de kendimi değiştirmek istiyorum. Çünkü böyle devam etmeyeceğini fark ettim. Hayat, siz karar verdiğinizde o kararda ne kadar tutkulu olduğunuzu görmek için sizi hep büyük sınavlarla sınıyor. Çünkü bir şeyleri değiştiriyor. Bazı yolların seyrini değiştiriyorsunuz. Ee, bu nedenle eğer iradeniz güçlüyse e, sınavı geçiyorsunuz. Güçlü değilse bir sona yaklaşıyorsunuz. Ya da bir döngüye demem daha doğru olur. Ee, ben döngüye mi sona mı yaklaştığımı tam olarak bilmiyorum. Ama bir şeylerin sınırında patlama noktasına geldiğimi fark ettim. Ee, bu nedenle kendi hayatımı dışarıdan bir gözle görmem daha mantıklıymış gibi geldi bana. Ee, zaten yalnızlığa da buradan geldim. Çünkü İnsanın kendi kendine yetebildiğine inanmıyorum ve görmüş de oldum. Biz ne kadar e, kimseye ihtiyaç duymadığımızı düşünsek de bir yerde birine ya da bir şeye ihtiyaç duyabiliyoruz. Bazen bu duygularımızı açabileceğimiz insanlar her zaman karşımıza çıkmıyor. Bunun farkındayım. E, bunun sitemini de edemem. Ama e, inançlarımız da bizi çıkış noktasına götürebilir diye düşünüyorum. Kendi içimize atmaktansa. Çünkü bir şeyi kendi içimize attığımız zaman o orada kalmıyor. O içimizi çürütüyor. İçimizdeki o küçük yarayı daha da büyütüyor ve bu nedenle bir çıkmaza giriyoruz. Zaten insanın kendi kendine yetemediğini e, buradan düşünüyorum. Bu nedenle inanç da olabilir, bir kişi de olabilir. İnsanın yaşadıklarını paylaşması gerektiğine inanıyorum. E, bu çıkış noktasında da biri olmadığı için kendime inancım ve düşüncem doğrultusunda kendi hayatıma başka bir gözle bakmaya karar verdim. Ve bu şekilde hayatımda seyrini değiştirmem gereken düşünceleri fark ettim. Henüz tamamen doğru bir karar verdiğimi düşünmüyorum. Çünkü hayat bu aslında. Biz bazı olaylar çerçevesinde hayatımıza baksak da bir bütündür ve bütünü bittiği zaman görebiliriz aslında. Kendi hayatımın da sonuna gelmediğime göre, yani şu ana kadar bunu çekiyorsam gelmemişimdir. Tamamen hani onunla ilgili bir karar veremiyorum. Ben bazen bir yerlere gidiyorum, kafam bir yerlere gidiyor. Sonra geldiğimde hangi cümlede olduğumu şaşırıyorum. Ama yani genel olarak anlatmak istediğimi anlatabildiğimi düşünüyorum. Yavaş konuşuyorsam kusura bakmayın. Ee, ama böyle bir insanım. Biraz da kırık bir kalbe sahibim şu anda. Birinden dolayı değil bu. Bu aslında benim kendi birikmişliğimden dolayı. Ee, zaten insanlar nedense her şeyi aşka bağlıyor. Ee, böyle olduğu zaman da yaşadığım şeylerin anlamını yitirdiğini düşünüyorum anlaşılmadığı için. Zaten bu yüzden birine anlatamıyorum. Kusura bakmayın. Anlamını yitirsin istemiyorum. Üzülsem de bu zamana kadar üzüldüğüm şeylerde, mutlu olsam da bu zamana kadar mutlu, mutlu olduğum şeylerde benim için değerli ve tek bir noktasının değersiz hissettirilmesini istemiyorum. Ve bunu sadece yaşayan insanlar anlar. Bu kadar değersiz hissettirilmemek gerektiğini yaşayan ve yalnız hisseden insanlar anlar diye düşünüyorum.
Bazen koca bir ormanın içinde tek bir yaprağın bile size değmediğini anladığınızda yalnız olduğunuzun farkına varıyorsunuz. Benim e, bunu hissetmem için bir yaprağa ihtiyaç duymadığım anlar oldu ama bazen bir telefon numarasına ihtiyaç duyuyormuşum demek ki. Velhasıl kelam, yalnızlık böyle olabilir ama bazı kararlar verdiğimizde de kendi hayatımıza baştan sona kadar, geldiğimiz yere kadar bir başkasının gözüyle de bakmak gerekiyormuş. Çünkü kendi gözümüzle hayatımıza baktığımızda bir çıkmaza giriyoruz ve ondan çıkmak çok zorlaşıyor. Bu birine bir yol gösterir mi bilmiyorum ama içimi dökmek istiyorum. Bir şeyler anlatmak istiyorum. Bu nedenle bunu kayda alıyorum. İşte kayda aldığım çok fazla şey var da en anlatılabilir olan buydu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Silmeden izliyorsanız demek ki size ulaşması gerekiyormuş.